Merhabalar BurcManya'nın değerli Boğa burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir inşallah. Güzel bir haftaya başlamışsınızdır. Benim takvimim 31 Ekim, bazen insan takvimi de unutabiliyor. 31 Ekim 2023 Salı'yı göstermekte. Ve bu videomda sizlere Boğa burcu 6 Kasım haftası içerisinde neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Güzel haberler vermek istiyorum. Hoşunuza giden şeyler söylemek istiyorum. Ama haftalık burç yorumlarını neden dinliyorsunuz arkadaşlar? Bu hafta nelerle karşılaşacağınızı bilmek için, hangi konularda önlemlerinizi almanız gerektiğini bilmek için dinliyorsunuz. Ben öyle tahmin ediyorum. Ben onun için dinlerim şahsen haftalık burç yorumlarını. Dolayısıyla vereceğim önerileri ve yapacağım uyarıları dikkate alırsanız sizin için daha güzel bir hafta olacaktır. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Sevgili Boğa burcu, uzun cümleler ömür kısaltır derler. Ben çok uzun cümleler kuruyorum, Allah'ım Allah'ım. Sevgili Boğa burcu 6 Kasım haftası içerisinde özellikle ailenizin sağlığına dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü bazı kronik hastalıkları nedeniyle hayatın farklı alanlarında olumsuz etkileri olacak sorunlarla karşılaşabilirler. Eğer çalışıyorsanız büyük bir ekonomik kayıp yaşayabilirsiniz. Bu nedenle geçmişte sizi kandırmış bir kişiye yeniden güvenmemelisiniz. Parasal işlemleriniz konusunda olabildiğince dikkatli olmalısınız. Sevgili Boğa burcu 6 Kasım haftası içerisinde aile hayatınız içerisinde mutluluklar yaşayacaksınız. Aile üyeleri arasındaki her türlü çelişkiyi ortadan kaldırabilirsiniz. Böylece anne babanız sizinle gurur duyacaktır. İş alanında birçok yeni ve büyük zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle kendi yöntemlerinizle diplomasiyi aşılamazsanız iş yerinde bir başkasının komplosuyla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle akıllı olun ve her durumu önceden bilmeye çalışın. Sevgili Boğa burçları, tahmin yeteneğinizi biraz güçlendirmeniz gereken bir dönemdesiniz. Yoksa gerçekten komplolarla karşılaşabilir ve bu nedenden dolayı da zarara uğratılabilirsiniz. Boğa burcu bu hafta öğrenciyseniz gireceğiniz sınavlarda çok çalışmış da olsanız istediğiniz sonucu alamayacaksınız. Bu durum sizde hayal kırıklığına neden olabilir. Bu gibi bir durumda hayatta yenilginin de zaferin de olduğunu düşünerek sakinleşmelisiniz. Bunun sonrasında sıkı çalışmalarınıza yeniden başlayabilirsiniz. Sevgili Boğa burcu öğrenciler, her zaman sınavlardan muhteşem sonuçlar almak zorunda değilsiniz. Önemli olan sonuçta toparlamaktır.
Bu hafta gireceğiniz sınavdan kötü not alırsınız. Sonrasında düzeltirsiniz. Çok çalışmış olabilirsiniz. Çalışmadığınız konudan çıkar. Olabilir bu gibi şeyler. Dolayısıyla havlu atmayın. Sevgili Boğa burçları, sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirin. Kendinize iyi bakın. BurçManya'da kalın. Hoşça kalın.